Ya yemek işi de mi sana kaldı ya?
Ah.
Ama bak bu benim suçum değil. Bunu ben ayarlamadım.
Biliyorum, biliyorum. Ustanın işi çıkınca bu yemek işleri de acil bana kaldı. Zaten yamak mıyım, garson muyum belli değil ya. Tadına bakmak ister misin?
Olur.
Gerçekten. Bekle. Ah.
Hmm, güzel.
Değil mi?
Evet.
Buna zencefil koydum.
Aa.
Acaba ustaya söylesem işine karışmış gibi olur muyum ya?
Nasıl yani? Bu senin fikrin miydi?
Yani yakışır diye düşündüm ben.
Vay be. Sende gerçekten bu ışık var ha.
Bir daha söyle.
Ne?
Dur.
Ne yapıyorsun ya?
Bu anı ölümsüzleştiriyorum. Ağzından ilk defa böyle bir laf çıktı.
Ya yapma.
Beni uydun. Hadi, <laughs> hadi.
Cem şunu indirir misin?
Tamam.
<laughs> İyi.
Tamam. Tamam. Aslında ben sevdim bu yemek işini abi ya.
İyi.
Ama devam edemeyeceğim ya.
Niye? Zora gelemedin mi?
Yok ya, benim bu yaz okulu var ya.
Hı.
Şimdi burada çalışınca da vakit bulamıyorum. Bu sene de kalırsam kötü yani.
E ben seni çalıştırırım ki.
Gerçekten mi?
Tabii canım. Ama öyle bedavaya olmaz yani.
Ya kızım ben zaten burada araba parası için çalışıyorum ya. Beş kuruşum yok yani.
Ya öyle değil canım. Karşılığında para falan istemiyorum.
Ne istiyorsun?
Bana araba kullanmayı öğreteceksin.
Emin misin? Kazadan sonra.
Ya kazayı benim yüzümden yapmadın.
Anlaştık o zaman. Bakalım bizi ne maceralar bekliyor.
Tam buraya yazdık.
Tamam.
Bu tamam. Antibiyotik kullanma ihtiyacı. Ya bak dört tane madde var. Hepsini ezberledim.
Cem? Cem?
Aa anne.
Canım, canım benim. Oh, ay çok özledim.
Ben de.
Ay, ay çok özledim. Ay, ne yapıyorsunuz?
Aa, hoş geldin.
Ay ders mi çalışıyorsunuz? Ay, ay çok sevindim. Ay içim çok rahatladı çocuklar. <laughs> Hayır çünkü ben de oğluma garsonluk yaptırıyorlar <laughs> sanıyorum.
<laughs> Yok garsonluk da yapıyorum da anneciğim. Hani şu ara biraz boş ya, biz de çalışalım dedik. Ya evet evet.
Ha, yapıyor musun? Hı.
Ha Burcu bu arada. Okuldan arkadaşım, aynı zamanda çalışma arkadaşım. Annem Serpil.
Aa, çok memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum kızım. <laughs> Ne kadar güzel bir arkadaşım varmış böyle.
Değil mi?
Ay vah vah. Vah vah. Senin de mi baban hayırsızın teki çıktı kızım?
<laughs> Anne Burcu e, okul birincisi. Aynı zamanda da burada çalışıyor ama ekstra olarak çalışıyor.
Okul birincisi mi? Aferin kızım sana. Ama <laughs> o zaman sana niye böyle bir ceza verdiler?
Ee, benimki ceza değil efendim. Ben garson maaşı için çalışıyorum.
Ya gördün mü? Hani insan hem çalışıp hem de çok başarılı olabiliyor.
Elbette olabilir.
Ee, bu arada ben burada çalışmayı çok sevdim.
Öyle mi?
Evet.
Hı. Sevmedin çocuğum.
Yo, çok sevdim.
Yok yok sevmedin, sevmedin.
Sevdim anneciğim.
Sevmedin çocuğum.
Çok sevdim.
Sevmedin, sevemezsin çocuğum. Mümkünatı yok, sevemezsin yavrum. <laughs> Sen ne anlarsın sevmekten ya? <laughs> Katiyen çalışamazsın ya böyle bir yerde.
Anne.
Tamam, tamam ben senin derdini anladım. Sen hiç merak etme. Ben o abine de babana da günlerini göstereceğim. Gideceğim o arabanın borcu ne kadarsa gideceğim. Bizzat ben kapatacağım. Anladın mı? Ben seni sokakta mı buldum acaba? Böyle insanlara hizmet et diye mi doğurdum ben seni? Katiyen çalışamazsın böyle bir yerde. Bir gören olur, bir duyan olur. Ya garson diye adın çıkar çocuğum ya.
Müsaadenizle.
Tamam çocuğum, müsaade senin.
Ee, anne Burcu da burada çalışıyor ya.
E tamam çalışsın.
Biraz ayıp olmuyor mu? Biraz ayıp olmuyor mu?
Özür dilerim, ben bir şey mi diyorum çalışmaz? Aferin kızım. Çalışıyor, parasını kazanıyor. İyi. Tamam ama sen çalışma. Sen çalışma, bana yeter. Bu güzel kızı da işinden gücünden alıkoyma bakayım hadi. O derslerini de merak etme. Derslerini kafana takma. Ben giderim en güzelini bulurum. Özel hoca tutarım sana. Söz. Ben giderim sana.
Ya sen ne diyorsun ya? Ne diyorsun ya? Ya ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu senin?
Evet.
Ya bir çuval inciri berbat ettin.
Ben ne dedim şimdi ya?
Burcu. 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 Ben annem adına özür dilerim, tamam mı? Gerçekten baltaları yakmış böyle bodoslama gidiyor. Kusura bakma lütfen.
Önemli değil.
Ya nasıl önemli değil? Kalbini kırdıysa diyorum gerçekten. Ben onun adına özür diliyorum, tamam mı?
Kalbimi falan kırmadı ya. Ne dedi ki annen zaten ha? Gerçekleri söylüyor. Senin gibiler hizmet etmez. Onlara benim gibiler hizmet eder. Anladın mı? Lidyalar parayı bulduğundan beri kanun gibi bir şey bu zaten. Ya çok da şey yapma yani, boş ver.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.